Haydi var mı dolu? Kaldır hadi.
Köpeğiyle şeyi de
Öz yaşarları ne tabii ya?
Ticaret yapmış, ticaret yapmış. Yapıyor işte.
Mersin'de üretilen bu limonların özellikle kış günlerinde, pandemi günlerinde sağlıkları açısından da önemli olduğunu duyurmak istiyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızla çok çok selam var. Bir limon hediyesi vardı. Şöyle takdim edeyim.
Aleykümselam. Bu ülkeden sağ olsun dedim. Siz de sağ olun.
Allah razı olsun.
Şu an Gülnar'ın Köseçobanlı mahallesindeyiz. Gülnar, Mersin'in merkezine yaklaşık 150 kilometre uzaklıkta bir ilçe. Köseçobanlı ise Gülnar'ın merkezine yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta. Mersin Büyükşehir Belediyesi limonu dalda kalan üreticiye destek olmak amacıyla 100 bin kilogram limon satın aldı. Limonların 90 tonu İstanbul, Tekirdağ, Eskişehir ve Ankara'ya ulaştı. 10 ton limonu ise Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersinli vatandaşlara dağıtmak üzere paketledi. Paketlenen bu limonlar aralarında Gülnar'ın da olduğu Mut ve Çamlıyayla'dan oluşan toplam 3 ilçeye doğru yola çıktı ve limonlar dar gelirli vatandaşlara ulaştırılıyor.
Amcacığım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum.
Nasılsın amca?
İyi. Sağ olsun baba.
Vahap Başkanımızın size çok çok selam var. Bir de limon hediyesi vardı.
Tamam.
Görüşürüz amca.
Hadi buyurun. Teşekkür ederim.
Teyzeciğim merhaba. Ben Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum.
Hoş geldiniz.
Limon hediyesi vardı. Öyle takdim edeyim size.
Sağ olsun efendim.
Gülnar Mersin'in en kırsal ilçelerinden bir tanesidir. Bu mahallemizde yaklaşık 1000 metrenin üzerinde dar gelirli vatandaşların çok olduğu mahalle olduğu için bu bölge proje açısından en uygun yerlerden bir tanesidir. Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı tarafından kendi imkanlarımızla, şube müdürlüğümüzün imkanlarıyla mahallede tek tek tespit ettiğimiz dar gelirli vatandaşlarımıza personellerimiz tarafından tek tek dağıtılmaktadır.
Burada gerçekleştirdiğimiz bölgeler ise Mut, Gülnar ve Çamlıyayla'dır. Bu limondan sosyoekonomik gelir düzeyini tespit edilir. Daha sonra tespit edildikten sonra tespitlere göre hanelere tek tek dağıtımı gerçekleştiririz.
Bizim Mersin'deki limoncu kardeşlerimizin limonu ağacın başında kalmış. Ben daha önce de duydum, yine dedim yani başkanımız sağ olsun satın almış. Burayı da kırsal memleket bizi yayla bizlere hediye etmiş. Sağ olsun, var olsun yani. Biz o limon bitmiyor burada. Elma, badem bitiyor sadece burada. Burada şimdi araba şöyle yapacağız. Limon da yok yani çok iyi oldu. <laughs>
Bulunmaz burada ya, bulunmaz. Burada bu 5 lira, 6 liradan falan filan buluruz. Şifa kaynağı çorbaya atacağız, içeceğiz ha. İçeceğiz, sağ olsun başkanımız.
Nesini üreteceğiz burada, limonun ağacı yok mu biz üretecek? O üretiyor, biz de satın alıyoruz. Ne edelim? Ne öğrenelim? Allah'ın verdiğine şükür.
Çorba pişirip içine sıkarız. Ondan geri arabası yaparız, içine sıkarız. Hepsi gerek bize. Hepsi gerek. Limon getirdiler. Çok sağ olun, var olun, Allah razı olun. Allah sağ olsun, bunalmayın.
Üreticinin dalında kalmış. Belediye başkanımız da indirtmiş. Şimdi de bizlere hediye etmiş. Allah razı olsun, sağ olsun.